KANDO, Japonca kökenli bir kelime olup beklenmedik bir zamanda değerli bir şeyle karşılaşıldığında hissedilen derin tatmin ve yoğun heyecan duygusunu ifade eder. 25 yılı aşkın deneyime sahip ekibimizle 2017 yılında KANDO Yazılım olarak kurulan firmamız, 2020'nin ilk çeyreğinde KANDO Medya adıyla sosyal medya danışmanlık hizmetlerini sunmaya başladı. 2021'in ikinci çeyreğinde ekibimizin genişlemesiyle KANDO Bilişim adı altında IT ve Network altyapı hizmetlerini portföyümüze ekledik. Aynı yılın son çeyreğinde yüksek müşteri memnuniyetinden aldığımız güçle KANDO Hosting markasını hayata geçirerek hizmet standartlarımızı daha da ileri taşıdık. KANDO, kamu ve özel sektörlere yönelik geniş bir hizmet yelpazesi sunan genç ve yenilikçi bir teknoloji şirketidir. Misyonumuz, müşterilerimizi dijital dünyadaki karmaşadan kurtararak kullanımı kolay ve en uygun teknolojiyi en iyi fiyatlara sunmaktır. Vizyonumuzsa dijital dünyada en düşük maliyetle en yüksek verim ve performansı sunarak kaliteyi ön planda tutmaktır.